Merhaba canlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kesirlerle ilgili bazı etkinlikler yapacağız. Etkinliklere geçmeden önce sizden isteğim kanala abone olmamız, olmanız, e, beğen butonuna tıklamanız. Ayrıca sağ alt köşedeki zil sesine tıklayarak bildirimleri açmanızı istiyorum. E, bildirimleri açarsanız çocuklar, video yüklediğimde yüklediğim anda size mesaj gelir ve videodan haberdar olup hemen izle, izlersiniz çocuklar. Hemen etkinliğimize geçelim çocuklar. Şimdi bütün, yarım ve çeyrek kavramları ile ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Bütün dediğimiz zaman çocuklar bir şeyin tamamından bahsediyoruz. Yani mesela bütün dediğimiz zaman bir bütün ekmek, bir bütün elma, bir bütün armuttan bahsediyoruz. Yani onun tamamından bahsediyoruz. Ama yarım dediğimiz zaman elimize bir bıçak alıp onu tam ortadan iki eşit parçaya ayırmaktan bahsediyoruz. Yani bir ekmek dediğimizde bu aklımıza gelecek ama yarım ekmek dediğimizde o bütün ekmeği bu şekilde ortadan ikiye bölüp yarısını almaktan bahsediyorum çocuklar. İşte bu yarımdır çocuklar. Bunu bir ekmek olarak da düşünebilirsiniz. Ortadan ikiye kestik. Veya bir elma olarak da düşünebilirsiniz. Ortadan iki, ikiye kestiğinizde e, yarımı elde ediyorsunuz çocuklar. Çeyreğe geldiğimizde ise yine bu sefer bir bütünü iki eşit parçaya değil de dört eşit parçaya bölmekten bahsediyoruz. Yani önce şöyle iki yarıma, yani ortadan ikiye, sonra bir daha ikiye keseceğiz. Yani dört eşit parçaya ayırmaktan bahsediyorum. Herhangi bir parça farklı olursa biz ona çeyrek diyemeyiz çocuklar. Yarımda da böyle. Bir parça büyük, bir parça küçük olursa biz buna yarım diyemeyiz. Yani şöyle bir yuvarlak olsaydı ve biz bunu buradan kesseydik, bakın şöyle, biz buna yarım diyemeyiz değil mi çocuklar? Çünkü tam ortadan kesmedim. Çeyrekte de böyle. Bir yuvarlak düşünün. Şöyle kesmişim. Şöyle kesmişim. Ben kalkıp şurasına çeyrek diyemem çocuklar. Çünkü eşit parçalara ayrılmamış. Konumuza, etkinliğimize tekrardan dönüyoruz. Çeyrek dediğimizde dört eşit parçanın bir tanesinden bahsediyoruz çocuklar. Şu şekilde. Bunu unutmayın. Bu durumda baktığımız zaman bir bütün. Bütünü kestik. Kaç yarım etti? İki yarım etti değil mi çocuklar? Bir bütün iki yarım etti. Peki bir bütün Bir bütün kaç çeyrek etti? Gelin buraya bakın. Bir bütün kaç tane çeyrek etti? Bir, iki, üç, dört tane çeyrek etti. Hatta bunlara çeyrek, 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 çeyrek diye yazabiliriz. Bunlara yarım, yarım diye yazabiliriz canlarım. Şimdi diğer sayfalardaki etkinliklerimize geçince konuyu daha güzel anlayacağınızı düşünüyorum. Bunları yaparken çocuklar önünüzde matematik defteriniz olursa iyi olur. Matematik defterinizi yanınıza almamışsanız videoyu burada durdurun ve hemen defterinizi almaya gidin. Şimdi çocuklar bütün, yarım, çeyrek etkinliklerini yaparken kesinlikle şekilli yapıyoruz. Yani aklımızdan hemen iki bütün, beş yarım, dört yarım, iki yarım şeklinde yazmıyoruz. Bizden şu şekilde yapacağız. Bizden iki bütün mü istemiş? Tamam. İki bütünü buraya çiziyorum. Bir bütün, iki bütün. Benim iki bütünüm var burada. Peki bu iki bütünü ne yapmamı istemiş? Yarım yap demiş değil mi çocuklar? O zaman benden yarım istiyorsa alırım burada. Yarım yaparım. Bu bütün ama yarım değil. Onu da yarım yaparım. Şimdi sayarım. Kaç tane yarımım oldu? Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım. Demek ki iki tane bütün, dört tane yarımmış çocuklar. Bu şekilde yapıyorum. Diğer etkinliğe geçiyorum. Bu sefer dört bütün nokta nokta yarım eder. Yani yine bana bütün vermiş, yarım yapmamı istiyor. E ben önce dört bütünümü çizerim. Bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün. Dört bütünümü çizdim. Benim bu dört bütünümü ne yapmamı istiyor? Yarım yapmamı istiyor değil mi? Hemen yarım, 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 yarım. Kaç yarım oldu? Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş yarım, altı yarım, yedi yarım, sekiz tane yarım etti. Şekilli yapacağız çocuklar. Şekilli yaparsanız kimse sizin sırtınızı yere getiremez. Bütün derslerinizde başarılı olursunuz. Diğer etkinliğe geçiyorum. altı tane bütün demiş ve bunları yarım yap demiş. Çocuk oyuncağı. Hemen altı tane bütünümü çizerim. Artık etkinliği biliyorsunuz. Bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün, beş bütün, altı tane bütünümü çizdim. Bu bütünlerimi yarım yapmamı söylediğine göre hemen yarım yapıyorum.
altı bütünümü çizdim. Yarım yapıyorum. Yarım, iki yarım, iki yarım, iki yarım, iki yarım, iki yarım, iki yarım. Şimdi sayıyorum kaç yarım ettiğini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yarım eder canlarım. Bu şekilde. Bir de her saydığınızı çizin çocuklar. Karıştırmanızı istemiyorum. Diğer etkinliğe geçiyorum. Yine aynı bir soru, yani benzer bir soru. üç bütün vermiş bana. bir bütün, iki bütün, üç bütün. üç bütünümü çizdim. Bu bütünleri ne yap demiş? Yarım yap demiş değil mi? Yapayım, emredersiniz. Al sana yarım, al sana yarım, al sana yarım. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yarım ediyor. Bu kadar basit çocuklarım. Siz yeter ki şekilli yapın. Sorular korksun sizden. Ha, çeyreğe geldik. Çeyrek. Aynı çözümleri yapacağız çocuklar. Kalemimizi değiştirelim bu sefer. Pembeyle yapalım. Şimdi yine bana iki bütün vermiş. iki bütün. Bir bütün. iki bütün vermiş değil mi? Yalnız bu sefer bana bu bütünleri ne yapmamı söylüyor? Çeyrek yapmamı söylüyor değil mi? Evet. Çocuk oyuncağı. Çeyrek bu muydu çocuklar? Değildi değil mi? Bu yarımdı. Çeyrek buydu. dört eşit parça. Bunu da dört parçaya ayırıyorum. Ve sorunun bana istediği şeyi yerine getiriyorum. Ne yapıyorum? İki bütünü çeyreklere parçaladım. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çeyreğim varmış. dört bütün diyor bu sefer. dört bütün. Hemen çözüyorum. bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün. Peki bu bütünleri ne yapmamı istiyor? Çeyrek yapmamı istiyor değil mi? Hay hay hemen yapalım. Çeyrek dediğinde biz bunu kaç parçaya ayırıyorduk? iki, dört eşit parça değil mi çocuklar? Diğerlerini de çeyreğe ayırıyoruz. Diğerlerini de çeyreğe ayırıyoruz ve bu şekilde hepsini çeyrek yaptık. Kalan tek işimiz bunları çizerek saymak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane çeyrek ediyormuş. Diğer etkinliğime geçiyorum. Yine aynı soru, sadece sayılar değişmiş. beş tane bütün var çocuklar burada. Bunları ne yapmamı istiyor? Çeyrek yapmamı istiyor. Hemen beş bütünümü çiziyorum. bir, iki bütün, üç bütün, dört bütün, beş tane bütünümü çizdim. Bu beş bütünü çeyreklere dönüştürmemi istiyor. Hemen elime kalemimi alıyorum ve çeyrek yapıyorum. Çeyrek, çeyrek, dört çeyrek değil mi çocuklar? dört çeyrek, dört çeyrek, dört çeyreğe çevirdim. Kaç çeyrek ettiğini şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane çeyrek ediyormuş. Yine benzer bir soru çocuklarım. Hemen başlıyoruz. üç bütün demiş bu sefer. bir bütün, iki bütün, üç bütün çizdik çocuklar. üç bütünü ne yap demiş? Yine çeyrek yap demiş. Yine aynı şey. Hemen çeyreğe çeviriyor, çeviriyorum. dört çeyrek, dört çeyrek, bir bütün, dört çeyrek. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çeyrek ediyormuş. üç bütün on iki çeyrek ediyormuş. Şimdi bu soruların değişik hallerine gideceğiz çocuklar. Nasıl? Şimdi bu sefer çeyrek vermiş. Bizden bunları bütüne çevirmemizi istiyor çocuklar. Hemen yapalım. Şimdi burada tek tek çeyrek yapacağınıza çeyreği bütünlerin üzerinde gösterebilirsiniz. Nasıl? Şimdi bir bütün dört çeyrek değil miydi? dört çeyrekti değil mi? Ben burada bir, iki, üç, dört çeyrek çizdim mi? Çizdim. Ama benden on iki tane çeyrek istiyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hala olmadı. dokuz, on, on bir, on iki. Ben buraya on iki tane çeyrek çizdim mi çocuklar? Çizdim değil mi? Sayıyorum. bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. beş, altı, yedi, sekiz çeyrek, dokuz, on, on bir, on iki tane çeyrek çizdim. Peki bunların kaç tane bütün ettiğini soruyor bana değil mi? Evet. Bakalım. bir bütün, iki bütün, üç bütün ediyor çocuklar. Gördünüz mü? on iki çeyrek, üç bütün ediyormuş. Bakalım. Bu sefer on altı çeyrek diyor. on altı çeyreği dağınık dağınık çizeceğimize her dört tanesi bir bütün ediyor ya çocuklar. Ben dördünü birlikte yapıp bütün elde edeceğim. Şöyle. Al sana dört çeyrek.
Al sana dört çeyrek daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sığmayacak çocuklar. Ha, sığdıracağız. on üç, on dört, on beş, on altı. Bir daha sayalım. on altı çeyrek istemişti bizden. Değil mi çocuklarım? on altı çeyrek. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane benim çeyreğim var. Peki bu on altı tane çeyrek, yani bu çeyrekler kaç tane bütün ediyor? Sayalım. bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört tane bütün ediyormuş çocuklar. Kalemin mürekkebi bitti çocuklar. Kalemimi değiştireyim müsaadenizle. <clears throat> Şimdi burada diğer soruda yirmi çeyrek diyor çocuklar. yirmi tane çeyrek. Size çok böyle kalabalık gelebilir. Ben yirmi çeyrek nasıl çizeceğim diyebilirsiniz. Bunları demeyin. Korkmayın, sorular korksun sizden. Hemen yirmi çeyreği şu şekilde çiziyoruz. Şekilleri küçültürsünüz. Al sana dört çeyrek. bir, iki, üç, dört. yirmi tane çizeceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz çeyrek. dokuz, on, on bir, on iki çeyrek. on üç, on dört, on beş, on altı çeyrek. Benden yirmi istiyor. on altı. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi çeyrek. Ben yirmi tane çeyrek çizdim buraya. Peki soru ne diyor? yirmi çeyrek nokta nokta bütün eder. Yani bunları bütüne çevir diyor. E zaten hazır. bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün, beş bütün çocuklar. Demek ki yirmi çeyrek beş bütün ediyormuş. Bu şekilde çizerseniz çözüm kendi kendine çıkıyor çocuklar. Diğer sorumuz sekiz çeyrek nokta nokta bütün eder. Hemen sekiz çeyrek çiziyorum. bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. Ama benden sekiz çeyrek istiyor. dört çeyrekti. beş, altı, yedi, sekiz çeyrek. Ben bu şekilde sekiz çeyrek çizdim. Peki bu sekiz çeyreğin neyini soruyor? Kaç bütün ettiğini soruyor. Bakalım. bir bütün, iki bütün değil mi çocuklar?
iki tane bütün ediyormuş. Bu kadar basit çocuklar. Kendinizi hiç zorlamanıza gerek yok. Çeyrek dediği için çeyrek çiziyorum. Bütüne çevir dediği için zaten bütündür. Bütüne çevirmiş oluyorum. Son sayfamıza geçtik çocuklar sanırım. Evet, son sayfa. Bu sefer yarımları bütünlere nasıl çevireceğiz? Onunla ilgili bir etkinliğimiz var çocuklar. Hemen başlayalım. Çeyrekte nasıl yaptıysak yarımda da öyle yapacağız çocuklar. Fakat bu sefer sadece yarım çizeceğiz. Nasıl? altı yarım çiziyoruz. Şu şekil. iki yarım. dört yarım. altı yarım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım çizdim. Bu yarımları ne yap diyor? Bütün yap diyor değil mi? E zaten bütün. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor. bir, iki, üç bütün ediyor çocuklarım. Demek ki altı yarım üç bütün ediyormuş. Diğer soruya geçiyorum. on iki yarım nokta nokta bütün eder. Ben ne yapacağım şimdi? Hadi soruyorum size. Evet, on iki tane yarım çizeceğim değil mi çocuklarım? Gelin birlikte çizelim. on iki tane yarım. iki yarım. dört yarım. Pardon, bu çeyrek oldu. Düzeltelim çocuklar, kafanız karışmasın. Hı, kafanız karışmasın çocuklarım. iki yarım. Bu da iki yarım. Bu da iki yarım. iki, dört, altı yarım etti. Bize on iki yarım lazım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yarımımız var. on iki tane yarım kaç tane bütün eder diyor değil mi çocuklar? Hemen hesaplayalım. iki yarım bir bütün ediyor zaten. bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün, beş bütün, altı tane bütün ediyormuş. Bu şekilde çocuklarım. altı tane bütün eder. Diğer sorumuza geçiyoruz. dört yarım nokta nokta bütün eder. Yarımlarımızı bütünlere çeviriyoruz. Önce dört yarım çiziyoruz çocuklarım. dört yarım çiziyorum. iki yarım, dört yarım. Ben dört yarımımı çizdim mi şimdi? Çizdim. Bu dört yarımı ne yap diyor? Bütünlere çevir diyor değil mi? Hemen bütüne çeviriyorum. iki yarım bir bütün. iki yarım bir bütün. Toplamda kaç tane bütünüm oldu? Bir bütün, iki bütünüm oldu çocuklar. Bunu iki, ekme, iki yarım ekmeği birleştirmek olarak da düşünebilirsiniz çocuklar. İki yarım ekmek birleşince bir tam ekmek ediyor. Diğer iki yarım ekmeği birleştirdiğinizde o da bir tam ekmek ediyor. Bir tam, bir tam daha, iki tam, yani iki bütün ekmek ediyor çocuklar. Son sorumuza geçiyorum çocuklarım. on yarım nokta nokta bütün eder. Ne yapacağız burada? Şunu vermiş bana değil mi? Hemen çizelim o zaman. on tane yarım çizelim. iki yarım, dört yarım, altı yarım, sekiz yarım, on yarım, on yarım çizdim. Bu on yarımı ne yap diyor bana? Bütün yap diyor değil mi çocuklarım? Hemen geliyoruz ve yarımları birleştirip bütün yapıyoruz. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor ve iki yarım bir bütün ediyor. Sayıyoruz. bir bütün, iki bütün, üç bütün, dört bütün. Benim beş tane bütünüm oluyor. Bu şekilde çocuklar etkinliğimizin sonuna geldik. Sizden isteğim kanala abone olmanız, e, videoyu beğenmeniz, e, beğendiyseniz yorum da yapmanız, hatta yorum da yaparsanız sevinirim çocuklarım. Ve ayrıca sağ alt köşede bulunan zil zile tıklayıp bildirimleri açmanızdır çocuklar. Sizden ricalarım bunlardır. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Derslerinize e, bol bol çalışın. Videoyu e, veya konuyu daha doğrusu tam olarak e, anladığınızı düşünmüyorsanız videoyu başa sarıp bir daha izlemenizi istiyorum. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Kendinize iyi bakın.